Merhaba sevgili akrepler, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir 7 gün soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Klasik desteğe döndüm bugün. Gördüğünüz gibi ve yayında açacağım kartları. Bu ara kartlarımla problemlerim var. Yani her şey bana aşırı geliyor. Ya da tam böyle uygun değilmiş gibi geliyor. O yüzden bir klasik desteğiyle deneyeceğim. Daha neticesinde düz bir açılım ya. Düz bir açılım demişim. Daha düz kartlardan oluşuyor ya. Belki daha rahat gelebilir şimdi. Şu kartın az önce düşmeye çalışması, benim onu almamam ama onun gene de çıkması muazzam olay. Şimdi bir tane de Dream Decoder'dan genel enerji için bir şey alayım ve biraz da anlamaya çalışayım ne oluyormuş burada. Bir saçma <laughs> sapan bir şey var yani <laughs> açıkça konuşmak gerekirse. Seks. Uyumlu. Şimdi seksi tabii seks olarak da alabilirsiniz ya da biriyle bir araya gelmeye çalışmak falan filan olarak da alabilirsiniz. Ama bu aslında yani illa romantik olmak zorunda değil. Bu biriyle ya da bir şeyle bütünleşmek, artık böyle bir araya gelmek, bir araya gelmek istemek falan filan gibi bir enerji. Öyle söyleyeyim genel anlamda. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir durum var burada. Yanlış yapıyorsunuz akrep <laughs> demek istiyorum. Şu an şey demek istiyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Doğru değil. Şimdi bir şey, değerli bir şey bulmuş gözüküyorsunuz Tılsım Kraliçesiyle. Değerli bir fırsat, değerli bir ilişki. İlişki de olabilir, iş güç, para, her şey olabilir. Sizin için değerli işte o yani. Hani o böyle aa evet falan bir şey yani. Bütün dikkatiniz onun üzerinde gözüküyor ya da o bir insansa onun üzerinde gözüküyor mesela. Evet, bunu almalıyız, bunu elde etmeliyiz, bunu halletmeliyim, bunu yapmalıyım, buna bir biçimde sahip olmalıyım. Bu harika bir fırsat, bu falan yani sürekli bu böyle bir modda gözüküyorsunuz ve bunun için de yani bu şey her neyse onu elde edebilmek için de Kılıç Prens çıkmış biraz.
Nasıl desem, yani rastgele eylemlerde bulunuyor gibisiniz. Sürekli böyle, yani hem sürekli hem sık hem de rastgele eylemlerde bulunuyor gibisiniz. O eylem neyse, yani şu karakter sanki o kılıcı rastgele havada savuruyormuş gibi görüyorum şu an, böyle çat çat oraya buraya, hani elde etmek için bir şeyi ya da bir şeyi yenmek için, alt etmek için falan. Ama o fırsat ister ilişki olsun, ister işte biri biriyle ilişki, biriyle bir şey, para, her neyse, böyle şey modda duruyor. Biraz dinlenme modunda duruyor, öyle söyleyeyim. Kılıç dörtlüsü çıkmış. Yani biraz kendi enerjisine çekilmiş, biraz dinleniyor. Bir zamana ihtiyacı var, bir içe çekilmeye ihtiyacı var, bir kendi zihnini, kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini toparlamaya ihtiyacı var. Ya da eğer bu bir şeyse, mesela iş fırsatı falan gibi, belki burada hani düşünülmesi, halledilmesi gereken, toparlanması gereken bir takım süreçler var falan filan gibi bir şey. Kısacası kendine zaman ayırıyor o şey gibi gözüküyor ve sanki siz ısrar ettikçe ve böyle rastgele eylemlerde falan bulundukça daha da bu köşesine çekilme, ne bileyim dinlenme, toparlanma, bir şeyleri algılama, her neyse o köşeye çekilme enerjisi buna daha da tutunuyor. Yani daha da inada bindiriyor gözüküyor. Boğa kartı bu bildiğiniz gibi. Ve burada iyice, yani siz o şey olsun diye daha fazla hareket edip ya da daha fazla bir şeyler savurup ya da daha fazla eyleme geçmeye çalıştıkça ya da ne yapıyorsanız belki düşünüyorsunuz, belki fikir üretip duruyorsunuz mesela. Belki birine diyorsunuz ki gel bak birlikte şunu yaparsak bu ne olursa olsun. Bak şöyle güzel olur ama bak böyle güzel açısı da var ama bak buradan da çok iyi olacaktır ama bir de şöyle düşün falan, yani ısrarcı bir biçimde sürekli fikir yumurtluyor da olabilirsiniz. Mesela eylem bazında bir şey yapmıyorsanız bile sanki sürekli konuyu oraya getiriyorsunuz. Sürekli açıyorsunuz falan ama karşı taraf bunu yapmak istemiyor gözüküyor şu an. Ben konuya tamamen karşı olduğunu düşünmüyorum karşı tarafın. Ama bir yerde sanki önce kafasını toparlamaya, yani burada rastgele savrulan bir kılıç varken burada düzenlenen, bakın tertiplenen, işte yerli yerine konulan kılıçlar var. Yani kılıçlar hep zihinsel süreçleri, fikirleri, yaklaşımları falan ifade eden bir şey. Düşünceleri ifade eden bir şey tarotta. Onunsa cevap verebilmek için ya da nasıl olacağıyla ilgili cevap verebilmek için zamana ihtiyacı varmış gibi gözüküyor. Ve siz ısrar ettikçe de daha da inada bindiriyor gözüküyor. Hani hem hazır olamıyor hem de daha da inada bindiriyor gibi gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi neden hani bu kadar abanıyor gözüküyorsunuz? <laughs> Amiyane tabirle. Burada da gördüğünüz gibi gene bir hani değnekleri böyle tak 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 atma durumu var. Yani bu olay sizi çok heyecanlandırmış, çok böyle motive etmiş, çok arzularınızı depreştirmiş gözüküyor. Çünkü bunun biraz Mahkeme kartı var. Bu gerçekten böyle mahkemeyle alakalı yasal prosedür bir iş de olabilir. Ama burada biraz şey durumu da var. İşte benim zamanım geldi. Yani kendi zamanınızın geldiği bir şey için bir başkasını da sürece dahil edip ikna etme ve sizinle birlikte aynı coşkuda hareket etmeye zorluyor gibisiniz. Yani biraz kendinize odaklısınız kısacası. Güneş kartı çıkmış. Ego kartı biliyorsunuz. Yani negatif ego illa böyle çok negatif ego anlamında söylemiyorum ama burada bir kendine odaklılık da var. Yani sizi en çok sizin işinize yarayacakmış gibi gözüküyor bu olay. En azından sizin açınızdan bakınca. Mahkeme kartı çünkü nedir aslında? Baktığınızda burada suru üfleyen bir melek var ve ölüler kalkıyor. Yani adalet zamanı, nihai karar. Esas herkesin ve her şeyin hak ettiği şeyi alacağı, elde edeceği an işte yani o muazzam an. O ölü toprağının herkesin üzerinden işte atılması, sonunda uyanış zamanının gelmesi. Yani bu ne olabilir? Örnek veriyorum. Bir süredir işsizsinizdir ya da işiniz olsa bile tam da kafanızdaki o size uygun olan işle haşır neşir değilsinizdir bir süredir. Şimdi onunla alakalı bir fırsat çıkmıştır. Bu sizin için çok büyük bir fırsattır. Dolayısıyla bunun olması sizin için önemlidir. Bunu harekete geçirmeye çalışıyorsunuzdur ama dediğim gibi orada bir diğeri var. Birlikte atıyorum yapacağınız kişi bir diğeri var. Ya da direkt işin kendisine abanıyor da olabilirsiniz. Yani o şey neyse onu da hadi hadi artık hadi çabuk falan filan diye böyle inada bindiriyor olabilirsiniz. Her halükarda dediğim gibi sizin için bir uyanış, bir kalkma, bir bilmem ne, bir ayılma, bir tekrar belki hayata tutunma bir noktadan olacağı için ki bu gayet anlaşılabilir ama gene de biraz sürece, akışa müsaade etmeniz gerekiyor gibi gözüküyor. Şimdi burada bir güç kartı var. Burada biraz şey gibi görüyorum. <laughs> Aslanın bakışları çok komik. Allah aşkına bakar mısınız kart? Sanki kadın, şu an gördüğüm şey şu, kadın böyle zorla aslanın ağzını açmaya ya da kapatmaya, aslanın ağzını zorla açmaya çalışıyor. Ve aslan böyle şey gibi bakıyor. Abla boğuyorsun yalnız. Hani bakış çok komik. Dil falan fırlamış. Dişçide oturan insan gibi yani çaresiz. <laughs> Yalnız boğuyorsun bu arada falan diyor gibi. Hani aslan olunca burada bana şeyi çağrıştırdı. Hani aslan payı, ekmek aslanın ağzında. Yani aslanın elindeki değerli bir şey, aslanvari bir şey, aslan payı bir şey. Yani büyük bir şey bu. Ve sizi hani heyecanlandırmış olması da hiç tuhaf değil zaten. Oraya kadar bir sıkıntı yok ama belki şu an abanmanın zamanı değildir akrep. Ya da dediğim gibi orada bir diğeri varsa, onun da halledeceği şeyler varsa ona da müsaade etmek. Çünkü bakın burada bir sonsuzluk işareti var. Yani zamana burada bir işaret var. Biraz size hayat şey diyor gibi.
En azından kartlar hayat değilse bile. Yani niye bu kadar hani bu sanki bu saat oldu oldu olmadı, bu fırsat tamamen kaçtı, her şey mahvoldu gibi davranıyorsun ki? Hani başka fırsatlar olacak ya da başka fırsatlar değil de hani bu hala ilgilenilebilir. Hani niye acele ediyorsun? Acele etme. Hani zaman bir döngüdür. Sonsuzluk işareti. Yani daha vakit var. Olaylar dönüyor. Akış gene buraya gelecek. Yani hemen şu an çözüldü çözüldü çözülmedi mahvoldu diye bir şey yok. Şimdi burada da şu karttan şey alıyorum. Seks kartı olduğu için sanki şey yumurtlama <laughs> dönemi gelmiş olan kadının hani bu sefer çocuk sahibi olmak için hani inatla birleşme istemesi gibi. Hani bir daha gelecek o. Yani döngü olan bir şey var. Yani bir daha gelecek. 28 gün sonra aynı noktaya bir daha geleceksin. Yani bu sefer olmadı bir sonrakinde olmaz diye bir şey yok. Hani bir zaman kaçması, bir kaçırma, bir geç kalma bir durum yok ama size biraz öyle gibi geliyor sanki. Hani hemen yapmalıyız. Çabuk, çok heyecanlandım. Bunu yapalım falan gibi. Belki biraz salmakta fayda vardır. Akrep. Evet, haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.